Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet, hepinize bol çiçekli günler diliyorum. Mevlana diyarından hepinize kucak dolusu selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız şükürler olsun iyiyim. Şöyle sizlere rengarenk yaprak güzellerimle geldim arkadaşlar. Şöyle hepinize bol çiçekli günler diliyorum. Şu çiçeklerimin güzelliğine bakar mısınız? Şunun renginin güzelliğine bir bakın. Hele şunun rengi bir ayrı güzel. Hani limon çiçeğim gibi aynı. Bu benim kipirik kızım. Kiprik, kipirik diye seviyorum ben bunu. Aslında yaprağı güzel arkadaşlar. Ee, ama çok böyle kipir kipir ufak ufak olduğu için ben bunu kipirik kızım diye seviyorum bu yaprağı güzelimi. Annesinin güzeli bu. Şöyle bir yaprağı güzelim de ay mor aşkına arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle çok güzel. Rabbim ne güzellikler yaratmış. Yazın ben bunu bu da dedim hatırlıyorsanız. Ama evim güneş görmediği için bu büyümediydi. Buraya geldikten sonra bu şekil büyümeye başladı arkadaşlar. İnsan aylarca büyümez mi? Gerçekten aylarca büyümediydi çiçeğim. Çok üzülüyordum. E, budadığıma da pişman olmuştum. Ama şimdi buraya geldikten sonra elhamdülillah bu şekilde güzelleşti, büyüdü. Annesine güldü böyle. Annesine güzelleşti, sevindirdi arkadaşlar. Evet, yaprak güzellerimi nerede durduruyorum? Yaprak güzellerimi cam önüne aldım arkadaşlar. Ee, güneşten faydalansın, bol bol güneşini alsın, güneş vitaminini alsın diye. Yaprakların kendi rengini alsın diye. Hani cam önüne koymasam da e, ben cam önüne koyuyorum. Sizler cam önüne koymasanız bile aydınlık bir yere koyduğunuz zaman mesela rengi değişebiliyor. Bu bana geldiğinde rengi şu şekil yeşildi. Ben cam önüne koyduğum için bu şekilde koyu rengi aldı arkadaşlar. Ee, şunu da çok sevdiğim özel türlerden birisi. Çok seviyorum ben bunu. Bakın şu da geçen hafta zeytin tenekesine ektiğim, pazardan aldığım çiçeğim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim alayım. Bakın bu şu türle şu tür aynı. Sadece renk farkı var arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Biri çok koyu pembe, biri de açık pembe. Bu da şöyle gelişip güzelleşmeye başladı. Aldığımda küçücüktü, minicikti hatırlıyorsanız. Evet, annesinin güzelleri. Bugün bunlar susamış arkadaşlar. Bunlara ben şimdi su vereceğim. Şunu da aylar öncesi eski mahallemdeki çiğ köfteci bayandan almıştım. Ama e, köksüz tutturduğum için anca bu kadar. Şimdi yeni yeni gelişiyor, yeni yeni tutuyor. Bir daha hiçbir çiçeğimi köksüz tutturmayı düşünmüyorum. Çünkü zor gelişiyor. Şöyle ben şu şekilde suyumu alayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek, şifa olsun diyerek bildiğimiz normal çeşme suyu veriyorum arkadaşlar. Yani çeşmeden doldurdum. Dinlendirdim. Bu şekilde çiçeklerime veriyorum şifa niyetine.
Kışın e, çok su istemez çünkü kış olduğu için. Ama yazın bunlar iki güne bir, hatta günlük su ister. Şimdiki benim bu oturduğum evde yazın emin olun güneş olacağı için şimdi bile güneş var. Bunlar yazın çok su içecek gibi geliyor. Siz bana çok mu su faturası getireceksiniz he? Siz yazın çok mu susayacaksınız? Annesinin güzelleri. Evet arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Yaprak güzelinin her çeşidini seviyorum. Yani gördüğüm her çeşidinde gördüğünüz gibi almaya, bulmaya ya da isteyip almaya çalışıyorum. Annesinin kipiriği bu da arkadaşlar. Şu da benim mor kızım. Asaletine, güzelliğine bakar mısınız? Şu da şu da böyle küçücük küçücük. Bunun da yaprakları bir farklı. Allah'ım. Küçücük bu. İnşallah o da büyüyüp güzelleşecek. Bu ablalar gibi güzel güzel olacak. Şundan bir saksı daha çoğaltmak istiyorum arkadaşlar. Biraz daha büyüsün. E, budamak istiyorum. Budayıp çoğaltmak istiyorum. Çok seviyorum bunu. Nilüfer ablamdan almıştım. Nilüfer'den Hayata Dair YouTube kanalı var Eltim'in. Ondan aldıydım. Yaprak güzelinin bir değişiği. Çok böyle kipir kipir yaprakları var. O yüzden adı, yaprakları böyle ufacık ufacık olunca ben adını kipirik diye koydum. Benim kipirim diye seviyorum ben bunu. Biraz daha büyüsün. Şöyle budamak istiyorum. Geçenlerde bunun da saksısını değiştirmiştim. Hatırlıyorsanız alttan bakın bu da yavrular vermeye başladı. Saksısını değiştirdikten sonra biraz genişlediği için. Bu da daha yeni yeni büyüyor inşallah Allah izin verirse ablaları. Evet, sizlere bugün şöyle farklı bir araya getirdiğim çeşit çeşit yaprak güzellerimi göstereyim istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Soru ve yorumlarınızı yorumlar bölümünde yazarsanız bana destek olur da videolarımı beğenirseniz hepinize teşekkür ederim şimdiden. Başka bir videoda başka bir güzellikte buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Hepinize şöyle bol çiçekli günler diliyorum.